Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. قال الله تعالى عز وجل في قرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على رسولنا محمد، صلوا على طبيب قلوبنا محمد، صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. Ol menbâgî belâgat, ol mahzen-i fazl saadet, ol adl bi kulli zahir fesahat, iki cihanın güneşi, gönüller sultanı Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli büyüklerim, Cenab-ı Hak cümlemize medet-u inayet ve lütfuna hidayet eyleyip tevfik-i Muhammediyesine mazhar eylesin. Dakikaları madud, nefesleri mahdud, şu üç günlük dünyamızın hitamında, yalancı dünyamızın yalanının tükendiği o anda Mevla bizlere az ağrı, asan bir ölüm, kamil bir imanla ruhumuzu sevgili Peygamber Efendimizin elleriyle zatuliyesine teslim etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli büyüklerim, bugün hac merasimi olma hasebiyle Allah'ın izniyle hac hakkında, haccın önemi ile ilgili hac nasıl yapılmalı, haccın farzları nelerdir, haccın vacipleri, sünnetleri nelerdir, bunlarla ilgili dilimin döndüğü kadar siz değerli büyüklerime arz etmeye çalışacağım. Mevla beni anlattığımla, Mevla sizleri dinlediğinizle amel eden kullar sınıfına ilhak eylesin. Mevla beni anlattığımla, sizleri dinlediğinizle amel etmeyen iki yüzlük tehlikesinden hıfzı muhafaza eylesin.
Değerli büyüklerim, inanmış gönülleri ilahi aşkla pişiren, onları daha dünyadayken mahşer testinden geçiren ve milyonlarca Müslümanı tevhid sancağı altında kaynaştıran eşsiz ibadetlerden biri de hactır. Hac, zengin, akıllı, sıhhatli, hür ve ergenlik çağına gelmiş Müslümanlar üzerinde Allah'ın hakkıdır. İslam'ın beş şartından olan ve farziyeti kitap, sünnet ve icma ile sabit bulunan okuyacağım hac hakkındaki ayeti kerimede Rabbim şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübâreken ve huden lil âlemîn. Şüphesiz ki yeryüzünde insanlar için kurulan ilk mabet Mekke'deki çok mübarek ve alemlere hidayet olan Kabe'dir. Ayet-i kerime devam ediyor. Fihi âyâtun beyinâtun mekâmu İbrahim. Orada Allah'ın kudretini gösteren apaçık delillerle İbrahim'in makamı vardır. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا. Oraya giren emniyette olur. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حَجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Yoluna gücü yeten her insanın o beyte hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır. Kim inkar ederse bilmelidir ki Allah alemlerden müstağnidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem men meleke zâden ve râhileten tubelliğuhu ilâ beytillâhi ve lem yehucce felâ aleyhi en yemûte yehudiyen ev nesrâniyye. Kim kendisini Kabe'ye ulaştıracak azık ve yol vasıtasına sahip olur da haccını eda etmezse o kimsenin Yahudi ve Hristiyan olarak ölmesi için başka bir sebebe ihtiyacı yoktur. Diğer hadis-i şeriflerinde ise ey insanlar, Allah üzerinize haccı farz kılmıştır. Öyleyse haccınızı ifa edin buyuruyorlar. Görülüyor ki hac şartlarını taşıyan Müslümanlar üzerinde Allah'ın bir hakkıdır. Ve Müslüman hac etmek suretiyle bu hakkı ödemek mecburiyetindedir. Bu itibarla Allah'ın kesin emri olan ve Müslümanlar üzerinde devamlı bir ibadet heyecanı uyandıran hac vazifesini ihmal etmek, Müslüman olmanın ciddiyetiyle bağdaşamaz. Hele hele İslami olmayan sebeplerle haccı geçirmenin mantığı yoktur.
Değerli büyüklerim, üzerine hac farz olan Müslümanların bir an evvel bu farziyeti yerine getirmeleri lazımdır. Oğlumu evlendireceğim, kızımı gelin edeceğim diye bir takım manasız sebeplerle haccı tehir etmek bir Müslüman için ayıptır ve burada laubalilik kokusu vardır. Hal böyleyken hem hacca gitmeyip ve hem de hacıların aleyhine konuşan, milli servet, milli döviz giriyor diye şarlatanlık edenler, gece sabahlara kadar pavyonlarda, barlarda nefes tüketenler, milyonları döküp oğullarının nişan, nikah eşyalarını Avrupa'dan temin ederek modern düğün yapanlar, küçüğünden en büyüğüne kadar alacağı her malda yabancı damga arayanlar, evet bunlar Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getiren müminler kadar milli serveti koruyamazlar. Bütün Hristiyan alemini adım adım dolaşıp milyonları dökenlere ses çıkartmazlarken yalnız Allah'ın emri olan hac vazifesini yerine getirebilmek için Kabe yollarına düşen müminlere karşı Araplara para yedirmek için gidiyorlar diye dil uzatmak hangi namusa ve hangi vicdana sığar? Bunu diyebilmek için kelimenin tam manasıyla imansız olmak gerekir. Hiçbir kuvvet, hiçbir dedikodu sizi Allah yolundan alıkoymasın. Girdiğiniz İslam sarayında Müslümanca yaşamaya bakın. Nasıl ki geceleri gökyüzündeki ayın ziyasından gözleri kamaştığı için başını kaldırıp aya baka baka havlayan köpekler nasıl aya hiçbir zarar veremiyorlarsa, sizin dininize, sizin imanınıza, sizin haccınıza dil uzatanlar size ve İslam'a hiçbir zarar veremeyecekler. Sadece havladıklarıyla kalacaklar. Yeter ki siz İslam'ın şuuruna erin, Allah'ın ve Resulünün yolundan ayrılmayın. İslam ümmetinin birlik ve kardeşlik sembolü olan hac, ihrama girerek ibadet maksadıyla senenin belirli günlerinde Arafat'ta bir müddet durmak ve Kabe'yi ziyaret etmektir. O halde ihrama girmek, Arafat'ta vakfe ve Kabe'yi ziyaret haccın farzlarıdır. Bunlar yerine getirilmeden hac vazifesi yapılmış olmaz. Hacdaki diğer vazifeler ise vacip ve sünnetlerdir. Bunları da titizlikle yerine getirmeye çalışmak lazımdır.
Müslümanların işte değerli büyüklerim, bunlar yerine getirilmeden hac vazifesi yapılmış olmaz. Değerli büyüklerim, makbul olan hac, kişinin hacdan dönüşünde dünya muhabbetini azaltmış, ahiret arzusunu çoğaltmış olmasıdır. Makbul olan hac, İbrahim Ethem'in haccı gibidir. O mübarek Belh şehrinden arkadaşıyla beraber hacca gitmiş, dönüşünde dünya muhabbetini azaltmış, ahiret arzusunu çoğaltmış, Allah'a yönelmiştir. Malından, mülkünden, servetinden, devletinden uzaklaşarak gurbete ihtiyar etmiştir. Değerli büyüklerim, hacca gidecek bir Müslüman ucuptan, kibirden, enaniyetten, gösterişten ve bütün kötü huylardan temizlenerek Allah'a yönelmelidir. Hacca gidecek bir Müslüman en önemlisi helal kazançla hacca gitmelidir. Ulemanın görüşü, haram mal ile haccın zerre kadar sevabı olmaz, haccın nafakası da haramdan olmamalıdır. Zira Allah helali sever buyururlar. Bir şahıs haram mal ile hacca gider ve dönüşünde ruhunu Allah'a teslim eder. Onu mezara koyarlar, kazmayı da mezarda unuturlar. Kazmayı almak için mezarı yine açtıklarında bakarlar ki boynunun ve ellerinin kazmanın halkasına takılı olduğunu görürler. Mezarı tekrar kapatırlar ve ailesine yönelirler. Sorarlar, bu şahıs dünyada iken hangi amel işledi de Rabbim bunu böyle cezalandırdı diye sorarlar. Ailesi, onun bir arkadaşı vardı, onun malını gasp etti ve öyle hacca gitti der. Yine ulemanın görüşü, haram mal ile haccın zerre kadar sevabı yoktur, farzı kaldırmış olsa bile. Ahmet bin Hanbel'e göre o şahsın tekrar hac yapması gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haram mal ile hac hakkında şöyle buyurmuşlardır. İzâ hacce raculu bimâlin harâmin fekâle lebbeyke kâle Allahu Teala la lebbeyke ve la sa'deyke ve haccetuke merdûde. Kişi haram mal ile hac edip de lebbeyk dediğinde Cenab-ı Rabbul Alemin senin lebbeykin ve sadeykin yoktur, haccında reddedilmiştir buyururlar.
Hac yolunda riya ve gösteriş haramdır. Haram mal ile hac haramdır. Nasıl ki zulmen kastedilen toprağın üzerinde namaz kılınması caiz olmadığı gibi haram mal ile hac caiz değildir, haramdır. Çünkü hac hem mali ve hem de bedeni bir ibadettir. Bu itibarla o yolda yenenin ve harcananın çok helal olması gerekir. Değerli büyüklerim, hacca gidecek bir Müslüman hata ve günahlarına tövbe etmelidir. Üzerinde kul hakkı varsa ödemelidir. Dargın olduğu kimseler varsa barışmalıdır. Hizmete muhtaç anası babası varsa onlardan izin almalıdır. Aile fertleri, dostları ve yakınlarıyla helallaşmalıdır. Gerektirdiğinde kendisine sabır tavsiye edecek iyi bir arkadaş da hacca gitmelidir. Zira sabır haccın en önemli azığıdır. Orada kavga etmek yoktur. Kırgınlık ve dargınlık yoktur. Başkalarına eziyet etmek ve kötü söz söylemek yoktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem makbul hac hakkında şöyle cevap vermiştir. El haccul mebruru leyse lehu cezaun illel cennet. Makbul olan haccın karşılığı ancak cennettir. Makbul olan hac, kişinin hacdan dönüşünde mahlukattan halika, masiyetten taata dönen kişidir. Değerli büyüklerim, Şeyhülislam'ın talebeleri hocalarının başlarının üzerinde nurdan bir taç görürler. Şeyhülislam gider, döner, talebeleri bakar ki hocaların üzerinde o nurdan taç kaybolmuş. Şeyhülislam'ın üzerindeki taç yok. Sorarlar, üstadım siz hacca gitmeden önce başınızın üzerinde nurdan bir taç vardı. Şimdiki ise yok. Bunun sebebi nedir? Oradan diğer talebe arkadaşı şöyle der. Sen hacca gitmeden önce alçak gönüllü ve mütevazi idin. Şimdiki ise haccın seni mağrur kıldı. Nefsin sana bir derece ve menzil verdi. Ve bu yüzden manevi mertebeden indirildin. Ve Rabbim o nurdan taçı başından kaldırdı der. Değerli büyüklerim, haccın ferdi ve içtimai, maddi ve manevi pek çok hikmetleri vardır. Hac, dünyanın çeşitli bölgelerinden gelen ırkları, renkleri, dilleri ve vatanları ayrı, milyonlarca Müslümanı imani bağlarla birbirine bağlayan, yan yana, omuz omuza getiren, dünyevi rütbelerden sıyırarak Allah'a kul olmanın manevi hazına erdiren şanlı bir ibadettir.
Evet, hac, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a insanlara hacca davet etmesi emredilince dağların başlarını alçaltarak, köylerinde yerlerini yükselterek bu davete yardımcı olduğu, İslam'ın ilk ve son merkezinde Allah'a itaat ederek çocuğunu kurban etmekten çekinmeyen babanın, Allah için canını feda eden çocuğun ve inancı uğruna kocasına itaat eden ananın hatırasını canlandıran şerefli bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı, ashab-ı kiram gibi altın ir neslin yetiştiği o mukaddes topraklarda, Mescid-i Haram'da, Müzdelife'de, Arafat'ta, Mina'da, Safa ve Merve'de milyonlarca Müslümanın lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Yani Allah'ım senin emrine her zaman uyarım. Senin ortağın yoktur. Davetine koşup geldim. Hamd sana mahsustur. Nimet senin, mülk de senindir. Allah'ım hamd senin, mülk de senindir diyerek taşın, toprağın ve ağaçların da katıldığı gönülden yalvarışlarındaki Rabbani heyecanı dille ve kalemle anlatmak mümkün müdür? Bu muhteşem iman ordusu ufkunda İslam güneşinin açtığı bu mukaddes topraklarda sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek dudaklarından hepiniz toptan Allah'ın dinine sımsıkı sarılın, birbirinizden ayrılıp dağılmayın, Allah'ın üzerindeki İslam nimetini düşünün tebliğini duyar gibi, ikindi üzeri Arafat Vadisi'nde veda hutbesini dinler gibi, ashab-ı ikramla yan yana tekbir getirir gibi, o altın ir neslin duyduk ve itaat ettik teslimiyetine erer gibi, Bilal-i Habeşilerin, Ammar bin Yasirlerin işkenceler altında Allah bir, Allah bir diye haykırışlarındaki imani canlılığı hisseder gibi coşkun bir ilahi aşk denizine dalmaktır. İşte haccın kazandırdığı bu manevi dirilişi ancak kendini Allah'a adayanlar anlayabilir. Değerli büyüklerim, Müslümanların kardeşlik bağlarını kuvvetlendiren, onlara ilmi, iktisadi ve kültürel işbirliğine çağıran haccın önemini doğru kavramalıyız. Üzerimize hac farz olmuşsa geciktirmemeliyiz. Zira Allah Resulü men eradel hacce felyeteaccel, kim hac etmek istiyorsa acele etsin buyurmuşlar.
Haccın nasıl yapılacağını iyi öğrenmeliyiz. Haccı ifrad, haccı temettü, haccı ikrandan hangisine niyet edeceğimizi bilmeli ve ona göre vazifelerimizi yapmalıyız. Haccın farzlarından olan ihram, Arafat'ta vakfe ve Kabe'yi ziyaret tavafı nedir? Nasıl ve ne zaman yapılır? Haccın vaciplerinden olan Safa ve Merve arasındaki sayı, Müzdelife'deki vakfe, şeytan taşlama dediğimiz cemre, tıraş ve saç kısaltma nelerdir? Veda tavafı nedir? Nasıl yapılır? İhramlıya yasak olan şeyler hangileridir? Kurban kesmeyi, sadaka vermeyi, kıymet ödemeyi gerektiren suçlar hangileridir? Bunları iyi bilmeliyiz ki hac vazifemizi tam yapmış olalım. Pazara değil, hacca gittiğimizi unutmayalım. Değerli büyüklerim, Allah dostlarından birisi hacca gitmek için hazırlanır ve kapıdan çıkmadan çocuğu görür. Baba nereye gidiyorsun der. Babası oğlum Beytullah'a gidiyorum der. O çocuk zanneder ki beyti gören beytin sahibini görür. Baba ben de gelmek istiyorum der. Babası oğlum senin yaşın henüz müsait değil. Hele bir büyü, beraber yine gideriz inşallah der. Çocuk ağlamaya başlar. Babası kıyamaz, tamam sen de gel der ve hacca gitme için yola çıkarlar. Mikat mahalline varırlar, ihramlarını giyerler, namazlarını kılarlar, niyetlerini ederler ve lebbeyk Allahümme lebbeyk diye Kabe'ye yol alırlar. O çocuk ne zaman Kâbetullah'ı görür, direktmen düşüp bayılır ve ruhunu Allah'a teslim eder. Babası oğlum ciğerparem ne oldu sana der ama çocuk çoktan ruhunu Allah'a teslim etmiştir. Umulmadık yerden o Allah dostuna şöyle seslenilir. O beytin sahibini görmek istedi ve onu gördü. Sen ise beyti görmek istedin ve onu gördün denilir. İşte değerli büyüklerim, İnsan ne için giderse onu görür. Eğer bavulunuzu doldurmak için giderseniz, Suudi Arabistan'da, Mekke, Medine çarşılarında ucuz neler var diye giderseniz, bavulunuzu doldurursunuz, güzelce alışverişinizi yaparsınız ama zerre kadar fayda, zerre kadar muhabbet alamadan geri dönersiniz. Ama eğer sadece Allah rızası için ibadet maksadıyla giderseniz, o zaman gönlünüzü, kalbinizi temizleyip doldurarak geri gelirsiniz. İşte o zaman haccınız size fayda verir ve bu da Allah'ın izniyle sizin için daha hayırlıdır. Evime, bahçeme, salonuma bunu alayım, oğluma, torunuma, arkadaşıma şunu alayım diye Mekke, Medine çarşılarına adım adım dolaşıp gezeceğiniz yere, harcayacağınız o vakit yerine geçersiniz Kâbetullah'ın karşısına, alırsınız Kur'an-ı Kerim'inizi elinize, okursunuz Yasin-i Şerif'i, Nebe suresini, Mülk suresini, sonra açarsınız ellerinizi semavata, Kabe'ye baka baka hem kendiniz için ve hem de hediye alacağınız o şahs için hediye almak yerine onun için hidayet ve hayırlısını dilersiniz. Çünkü orada yapılan dualar Allah'ın izniyle makbuldür, kabuldür. Ve böylece hem o sizden istiğfar etmiş olur, hem de siz Kâbetullah'a biraz daha doymaya çalışırsınız. Ama şeytan aleyhillâne buna izin vermemeye çalışacak. Sizi Kâbetullah'a, Medine-i Münevvere'ye değil, pazara götürmeye çalışacak. Çünkü Medine'de bire bin, yani bir kere Allah dersiniz, bin kere Allah demiş kadar sevabı yazılır. Ama bir günah işlerseniz de bin günah işlemiş kadar günah yazılır. Mekke-i Mükerreme'de ise bire 100.000, yani bir Allah dersiniz, 100.000 kere Allah demiş kadar ecir mükafat alırsınız. Ama bir günah işlerseniz de 100.000 kere günah işlemiş kadar günah yazılır, Allah korusun. Onun için şeytan aleyhillâne rahat durmamaya çalışacak. Size vesvese verecek. Sizi dürtükleyecek. Bak şu mağaza ucuz, şu pazar ucuz demeye çalışacak. Ve hac olma hasebiyle, hac zamanı olma hasebiyle tavaf yeri bir hayli daralıyor. Milyonlarca kişi bir anda tavaf ediyor. Ümre gibi olmuyor. Tavaf esnasında birisi sizi istemeyerek ittirdiğinde veyahut da ayağınıza bastığında şeytan aleyhillâne hemen devreye girecek ve vesvese verecek. Diyecek bak bu seni ittirdi. Bu senin canını acıttı, sen de onun canını acıt. Bu seni ittirdi, sen de onu ittir. Ona kötü söz söyle diyecek ki sadece tavafınızın ecir ve mükafatını alamayın. Sevap işliyorum diye günah işlemeyelim. Orada kimseyi kırmamaya ve çok sabırlı olmaya çalışalım. Değerli büyüklerim, 3 sınıf insan vardır hacca gider. 3 sınıf insan hacca gider. Birinci sınıf insan, Allah korusun, şeytan aleyhillanenin çağırdığı sınıf insanlardır. Onlar boş giderler ve boş gelirler. Onlar orada ne fayda ne muhabbet alamadan, göremeden geri dönerler.
İkinci sınıf insan Resulullah'ın çağırdığı sınıf insanlardır. Onlar boş giderler ama gönüllerini, kalplerini temizleyerek, doldurarak geri dönerler. Onlar dönüşlerinde dünya muhabbetlerini azaltırlar, Allah'a yönelirler. Üçüncü sınıf insan ise Rabbim hepimize nasip eylesin, Rabbimin çağırdığı sınıf insanlar. Onlar giderler ama geriye dönmezler. Onlar orada kalırlar ve ruhlarını Allah'a orada teslim ederler. Çünkü Allah onları Rabbim çağırmıştır. O halde hacda şeytanı taşlayıp dönünce şeytanlarla kucaklaşmayalım. Orada elde ettiğimiz gönül temizliğimizi hayatımız boyunca devam ettirelim. Orada Müslümanlar için dua edelim ve insanlığa hidayet dileyelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret edip şefaatini talep edelim. Zira o şöyle buyurmuştur: Allah'tan sevap umarak beni Medine'de ziyaret eden kimse cennette yanımda olur ve kıyamet günü ben onun şefaatçisi olurum buyuruyorlar. Diğer hadis-i şeriflerinde ise ölümümden sonra beni Medine'de ziyaret eden hayatımda ziyaret etmiş gibidir. Onun için onun şefaatini isteyelim, onu ziyaret etmeyi unutmayalım. Değerli büyüklerim, Pakistan'ın manevi mimarı Muhammed İkbal'in hac dönüşü ziyaret ettiği hacılara söylediği şu sözlerle sohbetimi yavaş yavaş toparlamak istiyorum. Muhammed İkbal ziyaret ettiği hacılara şöyle diyor: Mescid-i Haram'ı ve Medine-i Münevvere'yi ziyaret ettiniz. Orada gönlünüzü ne gibi hediyelerle doldurdunuz? Getirdiğiniz takkeler, tesbihler, seccadeler bir müddet sonra solacak ve eskiyecektir. Eskimeyen, solmayan ve gönüllere hayat veren hangi hediyeler getirdiniz? Hediyelerinizin arasında Hazreti Ebu Bekir'in teslimiyeti, Hazreti Ömer'in adaleti, Hazreti Osman'ın cömertliği ve Hazreti Ali'nin ilim aşkı var mıdır? Bugün bin bir bela içinde kıvranan Müslümanlara bir asr-ı saadet heyecanı verebilecek misiniz der. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen şu hadis-i şerifle sohbetimi nihayet erdirmek istiyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Allah Resulüne soruyorlar: Ya Resulallah, amellerin en faziletçe üstünü hangisidir? Allah Resulü Allah'a ve Resulüne itaat etmektir, iman etmektir buyuruyor.
Daha sonra ya Resulallah, Allah yolunda cihattır buyuruyor. Daha sonra ya Resulallah denilince Allah Resulü eksiksiz ve kusursuz yerine getirilen haçtır buyuruyorlar. Onun için unutmayalım, Allah'a ve Resulüne imandan, Allah yoluna cihattan sonra en faziletli amel eksiksiz ve kusursuz yerine getirilen haçtır. Rabbim hacca giden büyüklerimin şimdikten amellerini makbul, zembilerini mağfur, sailerini meşkur, haccını mebrur eylesin. Rabbim sıhhat, afiyetle gidip gelmeyi nasip eylesin. O mübarek topraklara tekrar tekrar gidip gelmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Gidemeyenlere de en yakın zamanda o mukaddes topraklara gitmeyi nasip ve müyesser eylesin. Salavatullahi ve selamuhu teala aleyhim ecma'in. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların celbi, şerlerin def'i, amellerin kabulü için, Allah rızası için bi hurmetil Fatiha.